Olmamış olan arkadaşlarımız şu anda ellerinde fotoğraf makinalarıyla sokaklarda koşuşturuyorlar. O küçük çınarın gölgesinde filiz verip serpiliyorlar. A P Musa ile çalışma onuruna erişmiş olan birçok arkadaşımız ise bu çınara su vermeye devam ediyor. Özgür basının yolu böyle, zor ve onurlu bir yol. Defalarca gazetesi kapatılmış, baskınlara, gözaltılara uğramış bir mücadelenin adıyız biz. Yıkılmış binaların enkazında canlarımızın cenazelerini çıkardığımız da oldu. Dün yaşamımızı paylaştığımız insanların ertesi gün cenazesine katıldığımızda. Şu anda hala cezaevlerinde arkadaşlarımız var. Hepsine buradan kucak dolusu selamlar gönderiyor. Bir an önce serbest bırakılmalarını istiyoruz. Yeniden hoş geldiniz, bizi onurlandırdınız. Çok teşekkür ederiz.
Tarihe de bu topraklara da iz bıraktılar. Tutuklandılar, saldırıya uğradılar. Büroları basıldı, bombalandı. Yanı başlarında arkadaşları öldürüldü. Ama hiçbir zaman gözlerini kırpmadılar, korkmadılar, teslim olmadılar, yılmadılar, pes etmediler. Sadece kendilerinin değil, Metin Göktepe'den Hrant Dink'e kadar hakikat mevzisinde kim varsa hepsinin düşlerini omuzladılar.
Değerli dostlar, gerçekleri ortaya koymak için bu kadar efor sarf eden, bu kadar bedel ödeyen, bu kadar kendini kanla, terle yoğuran başka bir yayın organı dünyada var mı bilmiyorum. Ancak Musa Anter'den, Gurbettelli'den bugüne kadar gelen süreklilik bir gerçeği açıklama, izah etme, kitlelere duyurmanın yanında aynı zamanda onu içine alarak çok daha fazla, çok daha büyük bir özgürlük mücadelesinin, hak, hukuk ve adalet kavgasının adı oldu.
Özgür Gündem gazetesinin çıktığı zamanı burada pek çok arkadaşımız hatırlar. Benden çok daha iyi hatırlayanlar da vardır kuşkusuz. Ama o zamandan bu zamana kadar bu siyasal süreklilik, bu gerçekleri taşıma sürekliliği devletin bütün baskılarına rağmen, bütün engellemelerine rağmen adım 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 büyüyerek, gelişerek bugünlere ulaştı.
Anısına düzenlenen Musa Anter ve Özgür Basın Şehitleri Gazetecilik Ödülleri geleneği çok değerli, çok önemli bir hikayeyi ve hedefi anlatıyor bize. Bir hakikat mücadelesinde ısrarı ve özgürlük mücadelesinde inadı bir kez daha yaşatıyor, yaşatacağını ilan ediyor herkese. O nedenle öncelikle adlarına bu ödüllerin düzenlendiği A P Musa'yı ve özgür basın şehitlerini minnetle, saygıyla anıyorum.
Sevgili dostlarım, sevgili Ape Musa'nın çınarının dalları, yaprakları, tohumları, her şeyleri size çok çok teşekkür ediyorum. Onun anısına yılmadan, biliyorum çok zor şartlar altında bu e, töreni yapıyorsunuz. Her sene bu ödülleri dağıtıyorsunuz. Anter ailesi adına size çok minnettarım. Orada bulunan tüm dostlarıma, yavrularıma, arkadaşlarıma çok selam ve sevgilerimi e, e, söylemek istiyorum buradan. E, babamı zaten siz benden daha iyi biliyorsunuz. Babam, <clears throat> özetleyecek olursam, bizim çocukluğumuzda bizi çok kale almazdı üç evladını. Çünkü onun Kürdistan evlatları vardı, Kürt evlatları vardı. Onun için benim burada söylemem hiçbir şey ifade etmeyecek ama yine de evladı olarak, kız evladı olarak size minnettarlığımı sunmak istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Babam keşke hayatta olsaydı diyorum bazen. Sizleri görseydi, sizin yaptıklarınızı görseydi. Elinizden geldiği kadar babamın dediği gibi siz sıfıra, babam sıfıra gel, getirmişti, sıfıra gel, getiren bir jenerasyon olmuştu. Fakat sizler bunu ikiye üçe taşıdığınızı gördüğü zaman çok mutlu oluyordu. Olacaktır da mutlaka nur içinde yatsın, ışıklar içinde uyusun. Biliyorum ki gönlü çok rahat ve siz onun izinde gidiyorsunuz. Ape Musa'nın torunları, yavrularısınız. Bizim hayatımızı <clears throat> Anlatmamız zaten siz bizden daha iyi biliyorsunuz. Şimdi ben kalkıp da babam şöyleydi, babam böyleydi demek bana yakışık da almıyor. Zaten babam deyince hayır o bizim babamızdı diyorsunuz. Bana söz bırakmıyorsunuz. Onun için ben burada bir şey söylemeyeyim. Hepinizin yanaklarından öpüyorum. Orada bulunduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bu e, tradisyona devam ettiğiniz için Özgür Gündem'den tutun da babamın gazetesinden Yeni Yaşam gazetesine kadar büyük yol kat ettiniz ve de sizlerin sayesinizde, sayenizde biz de e, yol kat etmiş addediyoruz. Artık yaşımız yaşlandık ama sizin bu kat edişlerinizi, ilerlemelerinizi büyük bir gururla izliyoruz. Ne, nelere mücadele verdiğinizi, neler için mücadele verdiğinizi biliyoruz. Ben sizin daha fazla yormayayım. Siz e, programınıza devam edin. E, fazla konuşmak iyi olmaz, öyle derler. Kısanın e, kısası makbuldür.
Çok onurlu bir mücadele yürütüyor Şenyaşar ailesi. Gerçek bir adalet direnişi sergiliyor. Ee, hepimizin görevi onların sesine ses olmak, onların gücüne güç katmak, onların mücadelesini büyütmektir. Böyle bir ödülü onlara verdikleri için jüriye ayrıca tebriklerimi ve teşekkürlerimi iletiyorum. Bu ödülü benim vermem de benim için gerçekten bir onurdur, bir gururdur. Kendilerine de buradan saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum.
Herkese merhabalar. Ee, ya aslında gelmeden önce böyle bir kendimizce, kendimce bir konuşma metni aslında hazırlamıştım. Ancak bu kadar değerli e, ödülü çok değerli bir ailenin e, aile adını almak ve sizler gibi insanların karşısında konuşmak gerçekten çok zor. Duruşma salonları gibi olmuyor, onu anladım. Öncelikli olarak aslında bugün evet sevgili A P Musa e, ve Özgür Basın Şehitleri Gazetecilik Ödülü e, veriliyor. Ancak basın emekçisi arkadaşlarımız tekrar bugün burada hala emeklerini sunmaya devam ediyorlar. E, biz kendilerine sevgilerimizi ve saygılarımızı iletiyoruz. Şenyaşar ailesi adına da e, bizi kendileri böyle bir onur ödülünü almamız için kendileri rica ettiler. E, bu kadar büyük bir onura layık görülmek, Özgürlük İçin Hukukçular Derneği olarak layık görülmek bizim için ayrıca çok önemli, çok anlamlı ve çok onurlu bir e, duygu. E, kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. E, her daim hakikat ve adalet mücadelesi yürüten herkese, Şenyaşar ailesi, Emine Şenyaşar annemizin nezdinde herkese buradan tekrar e, sözümüzü veriyoruz. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ederim.
Öncelikle biraz önce de e, söz alan e, arkadaşlarımız gibi ben de sevgili Musa Anter ve gazetecilik e, mesleği boyunca şehit olmuş, mücadele yürütmüş olun, olan bütün bu değerli insanlar adına bu ödülü vermekten onur duyduğumu belirtmek istiyorum. Ee, sevgili Musa Anter'in ardılları olan bütün o zorlu süreçlerden, Özgür Gündem'den Yeni Yaşam'a kadar e, o e, büyük bedeller ödeyerek o zorlu süreci bugünlere getirmiş olan, ardılı olan emekçi, e, bütün basın emekçilerinin adına da teşekkür ediyorum.
Ederim. Ben de kısa bir iki cümle söylemek istiyorum.
Lütfen.
Çünkü bugün değişik bir gündü. Ee, bu e, layık gördüğünüz ödülün ilk duruşmasından, haberin ilk duruşmasından geliyorum buraya. Büyükçekmece'den geliyorum. Ee, şunu söylemek istiyorum ki bu ülke çarpıklıklar ve e, iyi ile kötünün yer değiştirdiği bir ülke. E, çünkü siz burada bu haberi e, ödüle layık gördünüz ama orada polisler ve onların kolladığı çete üyeleri gazetecileri hakimlerin önünde, polisin nezaretinde, adliyenin önünde tehdit ve taciz etti bugün. Ee, bu ödül de bana e, polisin ve mafya artıklarının tacizini ve katilliğini ifşa etmek için gerekli olan gücü ve hevesi veriyor. Onur duydum, sağ olun, var olun.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Benim vermeden önce birkaç şey söylemem lazım sanki. Ee, ben gerçekten bugün Diren'e, özellikle Diren'e bu e, ödülü verdiğim için çok mutluluk duydum. Diren gazeteciliğe başlarken e, ilk görüşen bendim. E, ne kadar kararlı olduğunu ölçmek için de iki saat bekletmiştim. E, ona rağmen gitmemişti. Belli ki değmiş. Tekrar kutluyorum.
Aslında heyecan e, bu mesleğin bir gereği ama keşke bu gece <laughs> olmasaydı. E, çok onurlu ve çok e, e, gururlu bir e, gecede geceye ait bir ödül aldım. Bunun heyecanı var üzerimde. E, aslında özgür basın geleneğinin tarihine dair, e, ne olduğuna dair çok şey söylemeye gerek yok. Çünkü bugün izlediğimiz e, te- gösterimde çok net bir şekilde e, görmüş olduk. Ama yine de e, özgür basın geleneğine dair e, tek bir cümle söylemek gerekirse gerçekler karanlıkta kalmayacaktı. E, bu sadece e, bir slogan değil, bir slogandan daha fazlasıydı. E, özgür basın geleneğinde çalışan e, her bir arkadaş e, geçmişten bu yana bu sloganı aslında bir eylem olarak hayata gerçekleştirdi. Ve gerçekler karanlıkta kalmasın diye her biri amansız bir çalışma ve mücadelede, mücadele verdi.
Öncelikle tebrik ediyorum. Tabii ben de Apê Musa'yı e, tanıyan e, kuşaktan geliyorum. E, yani bizim gençliğimizde onun e, bize yol açtığı aydınlanmayla kendi kimliğimizi bulmaya çalıştık. Ve ölmeden çok az bir süre önce de e, Diyarbakır'da yanlış hatırlamıyorsam iki Nolu Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde yargılanıyordu ve bizler de avukatıydık. Rahmetli Orhan Doğan, o zamanki baro başkanımız Fethi Gümüş ve birçok avukatla beraber onun o silüeti hiç hafızamdan silinmiyor. Bir insan ancak bu kadar güzel yaşlanır, yaşanır. Böyle açık renk bir kıyafet giymişti. Ya açık bir pantolon ve eteği uzun olan bir gömlek giymişti. Ee, omuzunda çantası vardı. Ee, kendisi yargılanmıyordu, yargılıyordu orada. Mahkemeyi yargılıyordu, sistemi yargılıyordu. Ee, öyle güzel bir e, hafıza var, e, anı var hafızamda. Ben e, yani sonuçta özgür basın geleneğinin e, tanıklarından e, birisiyim. E,
Herkese merhabalar. Ee, öncelikle Musa Anter'in adının geçtiği bir ödülü kazanmak benim için gurur ve onur verici. Ee, haberimiz, e, daha doğrusu, pardon biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Şöyle, e, bu ödülü verdiği için, beni e, layık gördüğü için jüri üyelerine, bu ödülü organize eden Yeni Yaşam Gazetesi'ne, çalışanlarına ve yönetimine çok teşekkür ederim.
İnşallah tê bibin dayê can. Tu pêşî biaxive.
Ez nikarim Tirkî
Temam. Na na Kurdî biaxive dayê can.
Qisîra min nerênin.
Ka ez bigirim tu bira te nebe zahmet kerem ke. Vekirî.
Qisîra min nerênin, dilê min îro pir şewitî. Min vaqa şehîda dît. Dilê min pir şewitî, ber ku ez nekarim pir xeber jî bidim, nekarim hemî tişta bînim ziman jî, çimkî em dayîkin dilê me pir şewitiye. Geçê jî min îro van şehîda dît, pir dilê min şewitî. Ez nika Tirkî bipeyivim. Ez Kurd im, ez ê Kurdî bipeyivim heta dawiyê. Çimkî ku ji bo zimanê Kurdî Apê Mûsa şehîd xistin. Ji bo xatirê wî, çimkî vî temelî me ji bo Kurdîtî avêtiye.
Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Ben e, Musa amcayı da Gurbetelli'yi de e, yakından tanıma e, fırsatını yakalamış insanlardan biriyim. Bunun için de çok her zaman gurur duyuyorum.
Musa amcayla çok yakındık, aynı binada oturduk, günlerce, gecelerce sohbetlerine şahit oldum. Biraz önce Rahşan abla dedi ya bizi çok kale almazdı diye. Onları çok kale alıyordu aslında ama eşine çok güveniyordu. Çünkü Musa amca e, öncelikle Kürdistan davasına adamıştı kendisini. Bence onun bu yanını zaten herkes sevgiyle de kabul etmişti. Ama eşine olan saygısını her zaman söylerdi. O bakıyor benim çocuklarıma diye. Ee, Gurbetelli Ersöz, e, Kürdistan'da kadın olmanın, e, kadın mücadelesi vermenin bence simgelerinden biriydi. Biz onunla o resmimizin çekildiği gün, e, gündem daha çok yeniydi, Özgür Gündem ve çok borçluyuz biz onlara diye konuşmuştuk. O borcunu ödedi. Bizler ödemeye devam ediyoruz.